Ila 10 gün arasında ortalama bir haftada petek gözündeki polenler perga dediğimiz fermente olmuş arı ekmeğine dönüşüyorlar.
Bornova Belediye'mizin arıcılık birimi var. Yakaköy'de galiba bildiğim kadarıyla. Orada ola ki imkanı olmayanlara da böyle bir kovan yetiştirme yerimiz de var.
Dış kabuğunu bizim sindirim sistemimiz parçalayamadığı için bizim yuttuğumuz polen hiçbir şekilde sindirilmeden alt taraftan çıkıp gidiyor. Yeni dallar çıkarırlar ve yeni yapraklar çıkarırlar. Bu sırada gövdeleri yaralanır. İşte o yüzden de geleneksellik çok önemli, o yüzden de usta çırak çok önemli, o yüzden de sadece kitaptan okumakla olmuyor. Herhalde öyle, kesinlikle. Bakarken arınızı öldürmek demek hem etik hem de işlevsel olarak yanlış bir şey sonuçta. Yaş döngüsü içerisinde belirli organları aktif olur, belirli organları inaktif olur.
Arının, bu sanırım kraliçe, işte tüm vücudunda polenleri nasıl topladığını görüyoruz. Aslında gözdeki bu kıllar, bu ön ayağın fotoğrafı. Çünkü az önce söylemiştik, ön ayakta bir polen temizleyici kısım vardı. Aslında ultraviyole ışınlarının mor ötesi dediğimiz 3 tane de basit göz yapısı var. Bu bileşik göz yapısı gözcük dediğimiz faset de deniyor.
Eğitimin sonunda kovan hediyesi ve ilave olarak da kıyafet ve benzeri ekipman hediyesi de yapılacakmış. Bunu da duyduk, çok mutlu olduk. Umuyoruz biz de buradan bunu geliştirerek devam ettirmeye çalışırız.
Öncelikle Bornova Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir sunum yaptığı için, eğitici bir program. Çok teşekkür ediyoruz.
Ama aynı zamanda tarımsal hizmetler iç içe girdi, karıştı. O yüzden belediyeler de bu duruma adapte olmakta çok zorlandılar. Buna en belediye arkadaşlarına bu konuyla bu şekilde ilgilendikleri için, önem verdikleri için, birlikte çalışma ortamı sağladıkları için ben de ayrıca bahsetmek isterim. İşleri karmaşıklaştıran bir etken de son 10 yıldan beri içinde bulunduğum ve orada olanlarla ilgileneceğiz. Biraz evvel sohbet ettik dışarıda başlamadan evvel.